Merhaba arkadaşlar, kimya öğretmeni Lokman Ercan ben. Dengeye giriş yapmıştık en son dersimizde. Bugün de devam edeceğiz dengeye giriş kısmında. En son dersimizde derişimler türünden denge sabitinden bahsetmiştik. KC değil mi? Ya da KD. İkisini de kullanabiliyorduk. Ne yapmıştık burada? Köşeli parantezle gösteriyorduk. Ürünlerin derişimi katsayıların kafasına yazıyorduk. Bölü girenlerin derişimini yazıyorduk. Fakat burada bunları yazarken yine üst katsayıların üstü olarak yazdıktan sonra gaz fazında olanlar ve sulu çözeltileri bu bağıntının içerisine yazıyorduk. Doğru mu arkadaşlar? Peki. Şimdi ne yapacağız? Şimdi kısmi basınçlar türünden denge sabitinden bahsedeceğim. KP. Kısmi basınçlar türünden denge sabitinde arkadaşlar sadece gaz fazındakileri alacağız. Yani ürünlerin kısmi basıncı varsa katsayılarının kafasına üst olarak yazacağız gene. Bölü girenlerin kısmi basıncının katsayılarının kafasına üst olarak yazacağız. Tek farkı şu. Sadece gaz fazında olan maddeler için yazacağız bunları. İşte bunları şuraya bir defa daha not olarak yazıyorum. KC sorularında, derişimler türünden denge sabiti sorularında gaz fazındakiler ve sulu çözeltileri yazarken kısmi basınç sorularında denge bağıntısına sadece gaz olanları yazıyoruz. Peki. Gelelim. Birincisi bu. Yani kısmi basınçlar türünden denge sabiti sorularında, KP sorularında böyle bir uygulamamız olacak. Peki, ikincisi nedir? Ona bakacağız. Şurayı bir kutu içerisine alayım. Birincisi burasıydı. İkincisi de şurası arkadaşlar. KP ile KC arasında bir bağıntı var. Bunu sol tarafa yazdım. Bir daha buraya yazıyorum. KP kısmi basınçlar türünden denge sabiti eşittir. KC derişimler türünden denge sabiti çarpı köşeli çarpı parantez R sabiti çarpı sıcaklık parantezi kapat delta N. Şimdi buradakilerin KP'nin basınçlar türünden denge sabiti, KC'nin de derişimler türünden denge sabiti olduğunu biliyoruz. R sabiti biz gazlarda da öğrenmiştik 0,082 ya da 22,4 bölü 273. Hatırladık değil mi bunu? T burada neydi arkadaşlar? Kelvin idi. Kelvin ne demişti? Celsius ne derse 273 fazlası. Şimdi buradaki en önemli yer delta N. Delta N şu arkadaşlar. Gaz fazında olmak şartıyla suları, sıvıları almıyoruz. Ürünlerin katsayısı, şöyle yapalım. Ürünlerin katsayısı eksi Girenlerin katsayısı. Bu şekilde bir uygulamamız olacak. Peki. Devam ediyorum. Örneklerle bu kısmi basınçlar türünden denge sabitini biraz konuşalım. İki tane soru tipi seçtim. Bunlardan bir tanesi KP ile KC arasındaki bağlantı. 2x artı Y tepkimesi Z maddesine dönüşüyor. 27 derecede gerçekleşen bu tepkime sistem dengeye geldiği zaman KC'nin sayısal değeri 5 olduğu biliniyor. Aynı sıcaklıkta KP kaçtır demiş. Bakın burada sıcaklık değeri vermiş, KC'yi vermiş. Belli ki KP eşittir KC RT delta N formülünü kullanacağız. Biz buna köpek kaçırtan değil mi? Köpek kaçırtan diye de kodlayabiliyorduk. Şimdi KC'yi bize vermiş. KC değerimiz 5. R yerine 0,082 alacağım. Çünkü sıcaklık birimim 27 derece artı 273'ten 300 Kelvin geliyor. 100 ve katları ise R'yi böyle almakta fayda var. Şimdi geldik delta N'e. Delta N'i şöyle buluyorduk. Ürünlerin katsayısı, yani Z'nin başındaki sayı. Bunu göstereyim hemen arkadaşlar. Şurası 1 eksi. Girenlerde gaz fazında X'in katsayısı 2, Y'nin katsayısı 1. Yani 3 oldu burası. Ve buradan kaç geliyor? Eksi 2 geliyor. Buradan devam edelim. Bakın ne olacak? 5 çarpı 0,082 yerine 82 bölü 1000 yapıyorum. Bundan sonrası matematik işlemleri. Şurası 300. Şurası eksi 2. Şu iki sıfırlar gitti. 3 kere 82 246. 246 bölü 10'dan 246 bölü 10'dan 24,6 geliyor. Eksi ikinci kuvveti. Ve dolayısıyla cevabım 5 bölü 24,6'nın karesi şeklinde oluyor. Şimdi ben burada köpek açılarını kullandım. Çünkü sorunun içerisinde sıcaklığı vermiş ve KC'yi vermiş. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi diğer soruda, alttaki soruda bakın başka bir şey yapacağız. Aslında alttaki soruda birazcık da bizim gazlar bilgimiz devreye giriyor. Yani biz gazları ne kadar biliyoruz? Ona bakacağız aslında biraz da. Evet, burayı siliyorum. Evet, şöyle de bulayım ekranı. Evet. Şimdi diğer soruyu yapmaya çalışalım. Şöyle yukarıya doğru ok çizelim. Tepkimemizi yazalım. Şimdi bizim tepkimemizde girenlerde N2O4 maddesi var gaz fazında. Ve bu maddemiz NO2'ye dönüşüyormuş. Bir denge tepkimesiymiş ve sistem dengedeymiş. Sistemin dengede olduğunu soru kökünde söylüyor. Dengede iken kapta 3 mol N2O4 ve 2 mol NO2 bulunuyor. Aynı sıcaklıkta kabın yaptığı toplam basınç 10 atmosfer basınç ise 10 atm ise Bu tepkimenin kısmi basınçlar türünden denge sabiti KP'nin sayısal değeri kaçtır? Şimdi dedim ya biraz gazlar bilgisine başvuracağız. Bu da şu. Şimdi ben bunu bir şekil üzerinde anlatmaya çalışayım. Böyle arkadaşlar. Bizim bir kabımız var. Kabımızın içerisinde N2O4 var ve NO2 var. İkisi de var. Ve denge halindeler bunlar. Şu elemandan 3 mol var kapta. Bundan ise 2 mol var. Ve sistem dengeli, dinamik bir durum var. Yani toplamda kaç mol gaz var kapta? 5 mol gaz var. Burası için bir paran varsa ne rahat yazıyorum. Bakın P ve N R T. 5 mol gazımız var. R, T, V. Hacmimiz de 10 atm. Şimdi 5 mol gaz 10 atm'lik basınç yapıyor. O zaman ben şöyle diyeceğim. Acaba bu 5 molün işte 3 molü burada, 2 molü burada ya. Ne kadarını bu yapar, ne kadarını bu yapar. Şöyle bir bağıntı yazabilirim. Sanki şu 3 mol ya, 3P'lik basıncı bu yapsın. 2P'lik basıncı da bu yapsın. 3P bu basınç yaptı. 2P de bu basınç yaptı. Ne yapar? 5P. 5P basınç yapıyorlar ama gerçekte bu 5P 10 atm demek. Buradan P kaç geliyor? 2 atm geliyor. O zaman şurası 6 atm, şurası da 4 atm çıkar. Ben şimdi ne yaptım? N2O4'ün kısmi basıncını 6 atm buldum. NO2'nin kısmi basıncını da 4 atm olarak buldum. Yani her maddenin kısmi basıncını buldum. Bundan sonra yapacağım şey kısmi basınçlar türünden denge sabiti yazmak. Kp eşittir NO2'nin karesi, yani ürünlerin karesi bölü girenler. 4 ATM'miz var. 4'ün karesi bölü 6. 16 bölü 6 ne kaldı buradan? 8 bölü 3 kaldı. Şimdi burada püf nokta şurada arkadaşlar. Şuraya püf nokta yazıyor. Olay burada aslında. Her bir maddenin kısmi basıncını bulmada. Yok hocam ben böyle bir bağıntı yapmak istemiyorum. Ben her şeyi formülle yapmak istiyorum diyorsanız onu da yazalım. Kısmi basınç şöyle bulunuyor arkadaşlar. Diyelim N2O4'ün kısmi basıncını bulmak istiyorsanız şöyle yapacaksınız. N2O4'ün mol sayısı bölü toplam mol sayısı çarpı toplam basınç diyeceksiniz. N2O4'ün mol sayısı 3. Toplam mol sayısı 5. Toplam basınç 10 atm. Ne yapar buradan? Arkadaşlar gördüğünüz gibi 6 atm gelecek. Aynı işlemi NO2 için yaptığınız zaman 4'ü bulursunuz. Formülden yapmak isteyen arkadaşlar için de kısmi basıncın formülü buydu. Tekrar edelim. Kendisinin mol sayısı bölü kaptaki tüm maddelerin, gaz fazındaki maddelerin mol sayısı bölü kabın toplam basıncı. Yani toplamdan ne kadarı buna ait, olayımız bu arkadaşlar. Burada anlaşılmayan bir nokta var mı arkadaşlar? Şeyden chat kısmından yazabilirsiniz yine. Yok. Yok değil mi? Tamam. Burada bu videoyu sonlandıralım. Bir sonraki derste denge kesirinin yorumlanmasına bakacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.